Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Eşşi'ru ve şi'ru ey min cümleti sınaatil hamsi, sınaatı hamsedendir. Ne? Eşşi'ru şiir. Nedir bu şiir? Ve huve kıyasun müellefun min mukaddimatin. Bir takım mukaddimelerden oluşuyor ki tembasitu minha en nefsu ev tenkabidu. Yani şiir karşı tarafı ya ne yapar? Ruhunu daraltır veya ruhunu açar. Yani diyelim e, savaş meydanında iki topluluk karşı karşıya geldi. Öyle şiirler söylenir ki bir taraf diyelim ki bir tarafı böyle coşturur, öbür tarafı ne yapar? Morallerini bozar, sinirlerini bozar. Ve mislu hâzihil mukaddimati, bunun gibi mukaddimeler tusemma muhayyalatin diye isimlendirilir. Hayali, muhayyelat diye isimlendirilir. Ve hiyel kadaya elleti yetehayyelu biha. Bunlar öyle kadiyelerdir ki bununla kişi ne yapar? Bir takım e, hayal dünyasına dalar ve ufukları gezer, tur atar. فَتَتَأَثَّرُ النَّفْسُ مِنْهَا قَبْدًا وَبَسْطًا. Bundan nefis, yani kişi e, etkilenir. Dediğimiz gibi ya müsbet tarafından veya menfi tarafından etkilenir. Kema lev qile, nasıl ki şöyle denilirse el hamru yakutetun seyyaletun, değil mi? İçki içen bir topluluk içerisinde böyle dersen işte, değil mi? İçki nedir? Yakutetun, seyyaletun, akıcı böyle yakut gibidir falan dersen tembasitu biha en nefsu ve tergabu fi şurbiha.
Evet.
Yani onu içmek için kişi ne olur? Ee, rağbet eder ve onun kişinin nefsi böyle coşar ve o şaraba meyleder, içer. Ve kema lev qile, şöyle denilirse el aselu murretun muhevviatun, bal için böyle bir şey söylenirse Acıdır böyle değil mi?
Öyle Seyda.
Muhevviatun ne demek?
Kusturucu.
Baktın mı? Nasıl?
Kusturucu. Kusturucu yazıyordu Seyda.
Evet. Evet, güzel. Yani böyle insanı ne yapar? Böyle midesini bulandırır, insan kusar. Öyle bal için böyle söylersen fennefsu tenkabidu minhu ve tenferru ve ya da nasıl okuyalım onu ve
Sen
tunfirru mu diyelim ondan?
evet, tünfiru. Evet.
Ondan ne yapar böyle? Firar eder. Ona karşı böyle balı gördüğü zaman böyle e, isteksizlik hasıl olur. Çünkü balla alakalı ne duymuş? Menfi bir takım şeyler duymuş. Vel garadu mineşşi'ri, peki şiirden <clears throat> gaye nedir? Amaç nedir? İnfialun nefsi, nefsin böyle harekete geçmesidir. Bir tergibi ve terhibi, ya ona rağbet etmesi veya ondan korkması, sakınması için nefsin infiale geçmesidir. Litasire mebde'e fi'lin, ta ki fiile başlama şeyi olsun. Ev terkin, ev riden, ev değil mi?
Evet.
Sahatin, ya ondan razı olur ya ondan e, razı olmaz. Ve lihâzâ yufidu fi ba'dil hurubi. Bundan dolayı bazı harplerde, savaşlarda şiir ne yapar?
Fayda verir.
Fayda verir. Ve indel istimahati vel isti'tafi. Bunlar ne demek şey?
İstimaha bu hoşgörü, müsamaha göstermek.
Hı hı.
İstidafı ise merhamet isteme, acıma.
Yani bu makamlarda insan şiir okuduğu zaman karşı taraf insanı ne yapar? Böyle e, musamaha gösterir, insana merhamet eder. Ve değil ma la yufidu gayruhu, başka kelamın fayda vermediği yerde adam bir şiir söyler. O şiir sebebiyle bir takım belki de atiyeler de verir. Fe innen nasa, evet,
Etve'u.
etva'u lit-tahayyuli minhu. Fe innen nasa, çünkü insanlar etva'u lit-tahayyül, değil mi?
Daha itaat.
Lit-tahayyuli minhum
Tasdiki.
litasdik litasdiki kevnihi e'zebe ve elezze. Yani çünkü insanlar bu şiirin e, daha böyle tatlı, böyle leziz olduğundan dolayı ona daha ne yapıyorlar?
E, itaat, itaatkar davranıyorlar ve şiirden dolayı zaten cahiliye döneminde değil mi?
İtaatkar davranıyor.
Şairler şiirlerden geçiniyor, geçimleri, geçim kaynakları şiirlerdi. Ne kadar güzel şiir söylerlerse o kadar insanlardan atiyeler e, alıyorlardı. Kâlel allâmetu errâzi ve yezidu fi infialin nefsi. Yani bu şiir nefsin böyle e, harekete geçmesinde tesiri vardır. Ve yezidu fi infialin nefsi en yekûne eşşi'ru ala veznin ev evet yunşedu bi savtin tayyibin yahut da böyle güzel bir sözle, güzel bir sesle söylenmesi veya güzel bir vezinle şiirin söylenmesi e, insanların daha çok infiale gelmesine nedir? Sebep olur. Yani şiirin insanın üzerinde tesiri olduğundan bahsediyor. <clears throat> Peki. İ'tiradun ve redduhu. Fe in qile kad kad ulime minhu enne şi're la yutlabu bihi et-tasdiku. Yani anlaş, ne, geride ne anlaşıldı? Şiirden tasdik ne yapılmaz? Talep onunla tasdik yani talep edilmez, yani bir şeyin doğru ve yalan.
Edildi.
Bel yutlabu bihi et-tahayyulu. Ee, yani şiirle elde edilecek şey nedir? Kişiyi böyle hayal dünyasında biraz gezdirmek. Dolayısıyla felâ yekûnu kıyasen, o zaman kıyas olmaz yani şiir onunla tasdik zaten ne yapılmıyor? Talep edilmiyor. Sadece tahayyül yani hayal dünyasında e, gezinti sağlanıyor onunla. Peki nasıl kıyas oluyor? Kulna inne tahayyüle, tahayyül yani böyle hayal etmek, lemma cera mecra tasdiki, ne zaman ki tasdik mecrasına mecrasında ne oldu? İcra edildi. Min ciheti tesirin min ciheti tesirin fin nefsi kabdan ve bastan, çünkü nefs, nefiste bir tesiri var. Kişiyi olumlu ve olumsuz yönde pozitif olarak veyahut da negatif olarak etkiliyor. Udde minel akiseti. Ee, bu cihetten yani hayal bakımında kişiyi etkilediği için e, Kıyas, kıyastan ne yapılmıştır? Sayılmıştır. Normalde kıyastan sayılmaması gerekiyor. El mugaletetu vel mugaletetu ey min cümleti es-sinaatil hamsi el mugaletetu. Mugalete hata değil mi?
Evet.
Ve hiye kıyasun muellefun, bu da telif edilen bir kıyastır. Min mukaddimatin mukaddematin kâzibetin, yalan mukaddeme, mukaddemlerden oluşmuş şebi. Evet. Şebihettin bil hakkı ama hakka da benziyor. Ama velem tekün hakkan, hak değil ama. Ve tusemma safsataten, buna safsata da denilir. Toplumda da bazen kullanılır yani safsata yapmak falan diye. Ev şebihetun bil meşhureti veya meşhure benzeyen, değil mi? Kadiyelerden oluşmuş ama velem tekun meşhureten, ama meşhur değildir. Ve tusemma müşagabeten, ona da müşagabe diye isimlendiriliyor. Ev min mukaddimatin vehmiyetin kâzibetin veya yalan tamamen vehme dayalı bir takım mukaddemlerden oluşmuştur ki ve hiyel kadaya el kâzibetu, yani yalan kadiyeler, elleti yahkumu biha el vehmul insaniyyu, yani insani olan o vehim hükmediyor onunla, fi umurin gayri mahsusetin ama, değil mi? Çünkü herhangi burada bir his devrede değil. E, fi umurin gayri, gayri mahsusetin, yani hissi olan daha doğrusu bir takım işler değildir yani. Fe innehu lev hakeme fil umuri el mahsuseti, şayet e, hissedilen bir takım işlerde işlerle alakalı hüküm etmiş olsaydı akıl, lem tekun kâzibeten, yani o zaman yalan olmazdı veya olmayabilirdi yani zaten gözle görülen veya da kulakla işitilen veya dokunulan bir şey olmuş olsaydı bakardık duruma göre, yani yalan olabilirdi, olmayabilirdi. Gerçi burada sadece
Mesela şimdi anladım burayı.
yani burada sadece şey, lem tekün kâzibeten, yani o zaman yalan olmazdı diyor da halbuki onun da ihtimali var zaten.
Şimdi şey, yok, şey, şu, şunu demek istiyor Seyda. Ben şimdi anladım. Şimdi diyor ki yani eğer vehmi kuvvetle yapılan mugalet yanlış olan mugalete nasıl olur? Eğer gayri mahsusede hüküm verirse olur diyor. Eğer mahsusete hüküm verirse vehmi, çünkü aşağıda da örneğini verecek.
Hı hı.
O zaman yanlış olmaz diyor. Yanlış olacak olan şeyini söylüyor. Hani şimdi normalde vehmi kuvvet mahsusede yapılır. Burada gayri mahsuse demesinin sebebi bu kazip vehmi ne demek? Onu anlattığı için gayri mahsuse diyor. Vehmi kazibe ne demektir? Öyle kazibe kaziyeler ki vehim vehmi insani gayri mahsusede hüküm veriyor. Çünkü vehmi insani gayri mahsusede hüküm verirse yanlış olacak.
Yok, yok ben benim benim takıldığım yer, eyvallah, benim takıldığım yer şu ama, yani e, sadık olan kadayalar bile onların da değil mi?
Aşağıda şeyi söyleyecek. Hükmün örneğini verecek. Seyda sesiniz gitti. Heh, şimdi geldi kendiniz Seyda.
Tamam. Yok, benim demek istediğim şey şu. Yani e, umuri mahsusede akıl, aklın hükmettiği her şey doğru mudur yani? Yok.
Yok.
Yani burada
Yani doğru.
onu belirtmek istedim sadece.
Daha doğrusu aklın söylediğini vehmi kabul etmiyor.
Evet. Kema lev hakeme bi husnil, değil mi?
Öyle
Husnai ve kubhil
Şevhai.
şehvai. Yani diyelim ki işte güzel olanın güzelliğiyle hükmetse veya da çirkin olanın çirkinliğiyle hükmetse zaten orada problem yoktur.
Çirkin görünür.
Çünkü çirkinlik ve güzellik nedir? Hissi olan şeylerdir. Mahsus olan şeylerdir. Ve emme lev hakeme fil ma'kulati es-sırfeti, ancak yani işte akıl vehimle sadece makul olan şeylerde değil mi hüküm vermiş olursa fe innehu yekunu hada'l hukmu kâziben kat'an. Çünkü makul yani sadece akılda hayali olan bir hüküm vermiş olur. O da doğru olmaz. Ve zâlike li'ennel vehme kuvvetun cismaniyetun lil insani. Çünkü vehim insanın cismani bir kuvvetidir. Yudriku biha el cüz'iyete, değil mi? El cüz'iyete el muntezi'ate, yani böyle cüz'i çıkarılmış olan cüz'i şeylere ulaşır.
Neyse.
Minel mahsusati, yani o mahsusadan olan o cüz'i olan şeylere ne yapıyor? Ulaşıyor. Yani akıl o vehmi kullanaraktan o mahsusanın cüz'i olan şeylerine ne yapıyor? Onlarla o yani onu idrak ediyor. Yani o vehimle o ve yani akıl vehmi kullanaraktan o mahsusenin böyle, tamam mı, mahsusalardan çıkarılan böyle cüz'i şeylere ulaşıyor. Fetilkel kuvvetu nabi'atun Lil efendim ta, ta evet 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 fetilkel kuvvetu tabiatun, o kuvvette tabidir lil hissi, değil mi?
Tabiatun olacak şimdi. Tabiatun olacak.
Hisse tabidir. Ellezî la yudraku bihi illa el mahsusatu, ki ancak mahsus olan onunla idrak olunur. Makul olan değil ama. Femete lev hakeme el vehmu fil mahsusati, e, ne zaman ki vehim mahsusatta değil mi bir hüküm verecek olursa yasduku hâzâ el hukmu, bu hüküm doğru olur. Vel aklu yasdukuhu fihi yahut da yusaddikuhu fihi, akıl da ona tabi olur ve onu ne yapar? Tasdik
Eder.
eder. Ve mete lev ve mete lev hakeme fil makulati, ama makulatta o vehim bir hüküm verecek olsak olursa evet yekzibu hazel hukm, yukzebu hazel hukmu diyelim veyahut da yekzibu hazel
Yükezzibu da diyebilirsin. Yükezzibu. Hâdâ.
kezzibu hazel hukme değil mi? Bu öyle mi diyelim? Yahut da yukezzebu yukezzebu hazel hukmu, bu hüküm ne yapılır? Tekzip edilir. Li'ademi idrakihi fil umuril ma'kuleti, çünkü vehim e, makul olan işlerde ne yapamaz? Makulata, daha doğrusu idrak, makulatı idrak edemediğinden dolayı o tekzip olunur o hüküm. Ve yedullu ala zâlike, buna delalet ediyor. Ennel vehme yuvafiku el akle, vehim akla muvaffakat eder fil mukadd, değil mi?
Evet.
Fil mukaddimati el beyinetil intaci, yani böyle e, netice veren, değil mi?
Neticesi açık.
Neticesi açık olan, neticesi belli olan mukaddimelerde vehim akla ne olur? Muvaffakat eder. Mislu kavlina el meyyitu cemadun ve kullu cemadin la yehafu, yani ölü işte cansızdır. E cansız ve kullu cemadin la, nasıl okuyalım? Yuhafu mu diyelim?
La yuhalifu.
Korkul, korkulmaz yani.
Yuhafu. Evet.
Donuk olan şeylerde değil mi? Korkulmaz. Ma ennehu, evet, Ma ennehu yuhalifu el aklu fin neticeti
Evet.
lil hukmi bil havfi anil mevta. Halbuki normalde cemaat olan şeylerden korkulmaz ama buna rağmen akıl ne yapıyor?
Vehim daha doğrusu.
Akıl
Yani akı, aklen olarak ölüden korkulmaz ama vehim karşı çıkıyor buna.
evet, o zaman ma ennehu yuhalifu el akle, vehim akla burada ne yapıyor?
Heh, karşı çıkıyor. Evet.
Neticede, neticede muhalefet ediyor. Lil hukmi bil havfi anil mevta. Yani vehim diyor ki ölülerden korkulur. Halbuki akla sorarsan akıl ne yapmaz? Ölülerden
Korkulmaz der.
korkulmazdır. Çünkü niye? Ölü cansızdır yani. Cansız olan bir şey ne yapamaz? Sana zarar, zarar
Vermez.
veremez.
Beli Seyda.
Peki. Buraya kadar mı okuyalım şeyi?
Ee, devam edebiliriz Seyda isterseniz. Ama yarına çok az kalır.
Ya bugün tamam burada kalalım çünkü şarj az.
Beli Seyda.
Telefonu şarj etmedim.
Seyda.